Evet, Hacettepe Sorgun Belediye Spor maçı az sonra başlayacak. on yedi Kasım iki bin yirmi dört Pazar, Ankara Mogan bir son bir nolu sentetik saha Amatör beşinci Lig'de Hacettepe Sorgun Belediye Spor mücadelesi. İki takıma da başarılar diliyoruz. Evet, sarı siyah formayla konuk takım Sorgun Spor'u, beyaz ağırlıklı formayla Hacettepe Spor'u izleyeceğiz.
Biraz iyi gel.
Evet, Hacettepe'li futbolcular kümelendi şu anda. Galibiyet sözü veriyorlar. Aynı şekilde Sorgun Belediye Spor futbolcular da kümelendi. Birbirlerine başarı dilediler. Evet, mücadele az sonra başlayacak.
İki takıma da başarılar diliyoruz. Sorgun Spor mücadeleye başlıyor. Evet, ilk düdükle beraber Hacettepe Sorgun Belediyespor maçı başladı. Her iki takıma da centilmence bir mücadele diliyoruz. Evet, top Sorgun Spor'da. Bekir. Bekir araya. Evet, top Sorgun'da sağ kanattan açar, atak geliştiriyor. Hacettepe aldı sol kanattan.
Yanlış söylüyorsun ona göre. Yanlış söylüyorsun. Beyazlar, beyazlar sorgun. Beyazlar sorgun. Siyahlar Hacettepe. Beyazlar sorgun.
Yazar mı Sorgun?
Beyazlar sorgun.
Evet, formada bir yanlış e, telaffuz ettik az önce. Kusura bakmayın. Beyaz formayla Sorgun Spor, siyah formayla Hacettepe Spor izliyoruz değerli izleyiciler. Sorgun Spor'un bir rengi de siyah olduğu için, sarı siyah olduğu için ben e, Sorgun Spor zannettim siyahlı olanları. Ama öyle değilmiş. Beyaz formayla Sorgun, siyah formayla Hacettepe Spor izliyoruz.
YouTube'da yayın yok.
Efendim?
YouTube'da yayın açmadı.
Olur mu ya?
Bekleyen
Canlı.
Benim sayfada var.
Oradayım zaten de. Yayın bekleniyor diyor.
Canlı işte.
Niye gözükmüyor bize?
İki kişi izliyor şu anda. İki kişi gördüm. Az önce beş altı kişiydi. İki kişiye düştü yere.
Paylaşacağım ben de. Ben normalde ben yapıyordum. Yapmak istemedim. Ben ya ya.
İşte bak izleyen var dostum.
Ya normalde ben
Ya yani beş altı kişiydi, iki kişiye düştü geri.
bu sayfada paylaşacağım Sorgun Belediyespor.
Siz paylaşabilirsin orada. LALEMEDYA diye.
Şey yok işte, yayın gözükmüyor bizde.
Benim sayfayı görüyor musun? Orada görüyor musun canlı yayında?
Yayın gözükmüyor diyor.
Burada izleyenler nasıl izliyor peki?
Bilmiyorum ki.
Abone olmak gerekiyor, onu söyle.
Abone oldum. Şuradan. Abone olacağız. Şöyle. LALEMEDYA. Abone olun diyor. Değil mi? Şu.
Tamam.
Canlı. Canlı mı? Evet. Ben şimdi bir, bir yere attım ama linkten de giriyorum direkt.
Dostum bak burada canlı yayındayız. Görenler nasıl görüyor peki? Ben gizli değil ki yani.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki.
Yayınımız gizli değil. Yani gizli olsa bir daha bakalım dur.